Evet, herkese merhabalar. Sanırım sesler duyuluyor ve her şey net mi?
Ben gayet iyi duyuyorum sizi.
Tamam, harika. 2022 Yeşil İş Zirvesi'ne ekranlarının başından katılan herkese bir kez daha merhabalar demek istiyorum ben. Temiz Evler, Temiz Gezegen, Temiz Gelecek oturumunda canlı yayında birlikteyiz. Konuğum Unilever Türkiye, Orta Asya ve İran Ev Bakım Kategorisinden sorumlu Başkan Yardımcısı ve Unilever Türkiye Yönetim Kurulu üyesi Ali Fuat Orhanoğlu. Fuat Bey, hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Çok teşekkürler Şirin Hanım.
Güzel ve değerli bir konu konuşacağız bugün. Sorular da bol, zamanımız da kısıtlı. O yüzden ben hemen şöyle bir giriş yapacağım. Bugün sizinle Cif, Omo, Domestos, Yumoş, Rinso, Vim gibi markalarla tanıdığımız Unilever ev bakım kategorisinin iddialı dönüşüm yolculuğunu konuşacağız. Hemen başlayalım istiyorum. Şimdi iklim değişikliği herkesin gündeminde, insanların, hükümetlerin, herkes bunu konuşuyor malum. İş yapılıyor mu, neler yapılıyor, bunlar ayrı konular ama ben tabii sizin özelinizde bazı sorular soracağım. Hükümetler Arası İklim Değişikliği Paneli de geçtiğimiz Şubat ayında yeni bir çalışma raporu yayınladı biliyorsunuz. Geçen sene yayınlanan rapor ile benzer şekilde bu raporda da gezegenimiz açısından acil bir durum olduğu vurgusunu gördük. İklim değişikliğinin sağlık ve refahımız açısından giderek büyüyen bir tehdit olduğu raporda yer alan bilgiler arasında ve bu acil durum karşısında acil bir aksiyon planına ihtiyaç duyulduğu da konuşuluyor. Bu raporla da yinelendi. Şimdi Unilever olarak siz bu acil durum çağrısına nasıl yanıt veriyorsunuz, nasıl önlemler alıyorsunuz? Ben bunu sormak istiyorum öncelikle. Biraz uzun bir soru oldu ama.
Teşekkür ederim Şirin Hanım. Tamam. Yok, gayet net. Yani açıkçası ihtiyacın ne kadar ortada olduğu da gayet aşikar. Biz işimizin odağına sürdürülebilir bir dünya için değer üretimini koyuyoruz ve onu işimizin tam orta yerine, bir önceki konuşmada da dinledim, odağa koymaktan bahsetti konuşmacımız. Aynı şekilde biz de öyle görüyoruz ve işimizin odağına, merkezine sürdürülebilirliği koyuyoruz. Ve bunu açıkçası bugün başladığımız bir şey de değil. Buna da açık bir yandan da memnuniyetle şunu söyleyebilirim ki 11 sene önce biz bu yolculuğa başladık. 11 sene önce vizyonumuza sürdürülebilirliği koyduk ve merkezine koyduk işimizin.
Hı hı.
O zamanlar bu kadar da gündemde değildi ama bizim erken başlamamız şirket olarak bize bir avantaj da sağladı. Yolda birçok öğrendiğimiz şeyler oldu, düzelttiğimiz şeyler oldu ve o yolda da devam ediyoruz şu anda. Bugün görüyorum ki memnuniyetle bütün şirketler artık bu ajandalarına ve merkeze koymuş durumdalar ki bu bir ihtiyaç.
Hı hı.
Yani gezegenimizin bir ihtiyacı, topluma karşı sorumluluğu şirketlerin.
Ve tek bir şirketin çözebileceği, tek bir hükümetin veya devletin çözebileceği bir konu da değil. Herkesin elini taşın altına sokması gerekiyor. Zamanlama açısından da çok acil bir konu bu. Burada tabii en iş dünyası açısından en kritik şey şuydu. Şirketler her zaman büyüme odaklı şirketlerdir. İş sonuçlarını hedeflerler. Biz şunu gördük 11 senede, işimizi büyütürken bir yandan da çevresel etkimizi azaltabilmeyi ve topluma pozitif katkı sağlayabilmeyi başardık. Bu bize bir umut ve güven veriyor bundan sonraki süreç içinde. Dediğim gibi yani şu anda iklim değişikliğinin ne kadar farklı alt sonuçları olduğunu da görüyoruz. İşte aşırı hava olayları, yakından yaşadığımız son 3 senedeki salgın hastalıklar, pandemiler, hatta sosyal eşitsizlikler.
Hı hı.
Buna dediğim gibi tek bir şirketin cevap verebilmesi mümkün değil. Herkesin beraber hareket etmesi, bütün sektörlerin beraber hareket etmesi çok önemli. O yüzden bu Yeşil İş Zirvesi'nde çok önemsiyorum. Yani burada bu işe uzmanları var ve bu uzmanlardan öğrendiğimiz şeyler de bize bundan sonrası için de ışık tutacak, vizyon verecek. O yüzden çok önemsiyorum ve teşekkür ediyorum kendi adıma ve şirket adına burada bulunduğumuz için çok mutluyum.
Evet, gerçekten harika bir iş. Peki siz bir genel bir fotoğraf çizdiniz ama ben birazcık daha spesifik bir konuya gireceğim. Çünkü siz Unilever'de ev bakım kategorisinden sorumlusunuz. Bu kategoride neler yapıyorsunuz ve bu sorumluluğu nasıl hayata geçiriyorsunuz? Biraz spesifik bakabilir miyiz meseleye?
Tabii ki, evet. Biraz daha artık alanı daraltalım. Ben kendi alanımdan sorumlu olarak o taraftan biraz bahsedeyim.
Evet.
Şimdi burada tabii biz temizliğin geleceğini en baştan inşa etmek, tekrardan oyunu kurgulamak, temizliği tekrardan tanımlamak üzerine bir plan yapıyoruz bizim tarafta. Zaten bugünkü oturumun başlığı da temiz evler ki bu bizim daha uzman olduğumuz bir konu. Yıllardır markalarımızla katkı yapmaya çalıştığımız bir bölüm.
Evet.
Ama temiz gezegen ve temiz gelecek diyoruz. Vizyonumuzu da temiz gelecek olarak belirlemiş durumdayız. Bu yönde çalışmaya devam ediyor olacağız ev bakım tarafında.
Peki siz zaman zaman, ben takip ediyorum çünkü sizi, markanızı, yaptıklarınızı zaman zaman kullanıyorsunuz siz. Temizliğin geleceğini yeniden inşa etmek gibi bir kavram var sizin bünyenizde.
Evet, evet.
Bu iddialı bir cümle, şimdi kabul edelim. Bununla hem temiz gelecek hem bu temiz geleceği yeniden inşa etmek derken tam olarak neyi kastediyorsunuz? Hedefiniz ne? Çünkü çok iddialı bir cümle. Onu biraz açmanızı isteyeceğim sizden.
Memnuniyetle. Evet, yani iddialı olduğunun farkındayız ama o iddiaya da ihtiyaç olduğunu düşünüyoruz açıkçası.
Var, evet.
Yani bunu bir taktiksel veya stratejik bir cümle olarak görmemek lazım temiz geleceği.
Hı hı.
Temiz gelecek bizim için bir vizyon. Yani gezegenimizdeki kaynakları rasyonel biçimde kullanmak, bütün paydaşların, bütün ekosistemlerin hakkına saygıyla yaklaşmak çok önemli.
Hı hı.
Bu da böyle birkaç tane ufak proje yaparak olabilecek bir şey değil. Bunu A'dan Z'ye, baştan sona kurgulamak gerekiyor süreçleri. Biz o yönde çalışıyoruz. Yani temiz gelecek bizim için onu ifade ediyor. Bu sadece birkaç tane proje yapalım, işte ambalajlarımızla ilgili ufak bir takım gelişimler gösterelim ve öyle onu bırakalım, bizim de çorbada tuzumuz bu olsun demiyoruz. Biz çok daha geniş bakıyoruz ve o geleceği inşa etmeyi de biraz öyle kurguluyoruz.
Hı hı.
Yani baştan sona bütün süreçlerimizi gözden geçiriyoruz. Burada kritik noktalardan bir tanesi şu, tüketiciyi diye çok dinliyoruz yani insanların ne bekliyorlar şirketlerden, bizlerden diye. Tabii onların beklediği şey de haklı olarak şu, ürün performansından ödün vermemek bir yandan. Bir yandan da ulaşılabilir fiyatlarla bunu yapabiliyor olmak. Bu zor bir denklem. Hem ulaşılabilir fiyat, hem performanstan ödün verme, hem de kaynakları dönüştürülebilir tarafa kaydır ve artık çevreye zarar vermeyen bir iş yap. Bu çok önemli ve çok kritik bir denklem ama bu denklem yönünde yürüyoruz biz şu anda. Bu çerçevede de birçok taahhütümüz var. Mesela 2030 yılına kadar hijyen ve temizlik ürünlerimizin formüllerinden fosil yakıtlardan elde edilmiş bütün ham maddeleri çıkartmaya söz vermiş durumdayız. Bu yönde çalışıyoruz.
Hı hı.
Bu bizim gerçekten böyle iş hedeflerimizde senelik olarak yer alıyor. Geri dönüştürülebilir ve geri dönüştürülmüş ve yenilenebilir kaynakları kullanacağız bunun yerine ham maddeler olarak. Karbon kaynaklarını genişleteceğiz ve çeşitlendireceğiz. Ambalajlarımızda şöyle bir mottomuz var. Daha az plastik, daha iyi plastik ve plastiksiz çözümlere gideceğiz.
Hı hı.
Bu yönde de çalışmalara başladık bu arada. Yani Omo, siz de biraz önce bahsettiniz, Omo ve Cif markalarımızda şu anda biz geri dönüştürülmüş plastik kullanıyoruz zaten ambalajlarımızda. Şu anda %25 oranında ama oranları da arttıracağız.
Hı hı. Hı.
Kısacası A'dan Z'ye bütün süreçlerimizi gözden geçiriyoruz. Ambalajlarımızı, formüllerimizi, ürünlerimizi baştan sona sürdürülebilir kaynaklara kaydırıyor olacağız önümüzdeki yıllarda. İddialı ama çok arkasında durduğum bir taahhüt benim. Benim yani Bu işte bulunmanın mevcudiyetimin sebebi bu.
Gerçekten taahhütleriniz muhteşem. Yaptıklarınız çok değerli. Özel olarak yaptığınız o çalışmalara da geleceğiz, onları da konuşacağız ama ben şu arada hemen şunu sormak istiyorum. Şimdi siz bir çaba sarf ediyorsunuz, çok değerli çalışmalarda bulunuyorsunuz ama insanlar, tüketiciler gerçekten ürünleriniz kadar bu yaptıklarınızı, değerlerinizi de önemsiyor mu? Yani bütün topluma yayılmadığını biliyoruz bu anlayışın tabii ama ne kadar sınırlı bir bölümü ilgili bu yaptıklarınızla?
Açıkçası süratle yayılıyor Şirin Hanım. Yani onu söylemem lazım. Ben 27 senedir çalışıyorum ve her geçen yıl buradaki bilincin daha arttığını, insanların bizden iş dünyasından beklentisinin daha yükseldiğini görüyorum. Zaten bir takım yayınlanan raporlar var bununla ilgili. Mesela bir tane Edelman Güven Barometresi var. Bunun her yıl yayınlanıyor. Burada insanların beklentisini çok net görüyoruz biz nereye doğru gittiğini. 10 insandan 7 tanesi şu anda iş dünyasını direkt sorumlu tutuyor bunun geliştirilmesiyle ilgili. Ve haklılar da. Yani dediğim, en başta söylediğim gibi bu tek bir kurumun, tek bir devletin, tek bir hükümetin çözebileceği bir konu değil. Çok büyük bir şey ve herkesin sorumluluğu var. Hepimiz bu gezegende yaşıyoruz. Hepimizin sorumluluğu var. Dolayısıyla çok haklı bir beklenti olarak görüyorum tüketicilerin ve insanların beklentisini. Bizim de onu karşılamak boynumuzun borcu açıkçası.
Umarız da daha fazla yayılır, bu duyarlılık daha fazla, bu farkındalık daha fazla yayılır inşallah ama şimdi sizin yaptıklarınız tabii işin teknik kısmı, bizim şahit olmadığımız bir boyutu da var işin. Siz bu yaptıklarınızı, bu gelecek vizyonunu insanlara nasıl ulaştırıyorsunuz peki? Onu da sormak istiyorum.
Şimdi oradaki en büyük gücümüz markalarımız. Yani bizim markalarımız, ürünlerimiz tabii birçok insana dokunuyor ve birçok insanın evine giriyor.
Hı hı.
Hane penetrasyonlarımız çok yüksek bizim ürünlerimizin. Dolayısıyla bu süreçlerimizi anlatabilmenin en iyi yöntemi markaları aracı kullanmak. Bu yönde de çok ciddi çalışmalarımız var ve bir de şunu da söylemem lazım. Tabii ki insanlar, tüketiciler, devletleri, hükümetleri, iş dünyasını bundan sorumlu tutuyor ama birey olarak bu toplum, bu gezegende yaşayan insanlar olarak her birimizin de sorumluluğu var. Bunu da insanlara anlatmamız lazım.
Evet.
Yani her şeyi de şirketlerden beklememek lazım. İnsanları harekete geçirecek bir takım çözümler bulmak lazım.
Hı hı.
Bu yönde çalışıyoruz. Birazdan birkaç tane örnek anlatmaya da gayret ederim bizim markalarla ilgili. Çünkü kuvvetli örnekler yaratmaya başladık bu konuda. Ve görüyoruz ki iyi anlatırsak, ne beklediğimizi tüketiciden iyi ifade edersek tüketiciler de buna duyarsız kalmıyor ve elinden gelen desteği veriyor bizim projelere.
Hı hı.
Bazı ürünlerinizle özel çalışmalar yapıyorsunuz. Bu ürünlerden bahsedebilir miyiz? Neler yapıyorsunuz insanlara anlatmak konusunda, insanları duyarlı kılmak konusunda? Biraz oraya gelelim.
Ya şimdi tabii ürünler, her bir ürün, 6 tane marka saydınız başta. Her birinin bu konuda bir ev ödevi ve bir görevi var bizim tarafta.
Ve çok da yaygın markalar bunlar üstelik.
Ev bakım. Evet, yani iyi ki öyle yaygın da markalar. O bir avantaj da sağlıyor tabii bizim
<laughs> Evet.
derdimizi anlatmakta ve duyurmakta.
Evet.
Şimdi Omo ile başlayayım. Mesela Omo uzun süredir köklü bir değişimden geçiyor. Ama yıllardır da bu iş için uğraşıyor. Yani bu bugünün mevzu değil. Biz biliyorsunuz ön yıkamanın gereksizliğiyle ilgili çok yani ön yıkamayı ortadan kaldıracak bir formüle geçip su tüketimini azaltacak yönde insanları eğitime çok erken yıllarda başladık.
Evet.
Yani bundan çok önceki yıllarda başladık.
Evet. Evet.
Bunun üzerine bunu bir alışkanlık haline geldi. Bu memnuniyetle görüyoruz ki ön yıkama artık çok çok daha azaldı ve ortadan kalktı.
Hı hı.
Bu da su tüketimine çok ciddi bir pozitif etki yarattı tabii ki.
Evet, müthiş bir farkındalık, evet.
Diğer taraftan şimdi plastikle ilgili tabii çok yoğun çalışmamız var. Biraz önce bahsettim.
Hı hı.
Hem Omo markasında hem Cif markasında şu anda ambalajlarımızın tamamında geri dönüştürülebilir plastik kullanmaya başladık %25 oranında. Bunu daha da arttıracağız. Yani şu anda bu arada yani küçümsemeyelim %25'i. Mesela Omo çok büyük bir marka olduğu için ve çok üretimi de yüksek olduğu için plastikte 70 ton bir tasarruf sağladı bize. 70 ton daha az plastik üretmemizi sağladı.
Süper.
Sadece bir senede bu yaptığımız iş ve bu artarak da devam edecek.
Süper.
Cif'te farklı formatlar üzerinde çalışıyoruz. O ambalajları küçültecek konsantrasyonlar üzerinde çalışıyoruz. Konsantre ürünlerle daha az plastik kullanılan ambalajlar tarafına gidiyoruz. Mesela Cif tarafında spreyler vardır biliyorsunuz ev temizliği.
Evet.
Bu spreylerin serum formatını çıkarttık. Çok daha küçük. Suyla karıştıracak tüketici. Evinde suyla karıştırdığı zaman o büyük büyük plastik şişeleri almalarına gerek kalmayacak artık gibi birçok projemiz var. Bunun dışında dünyadan birçok örnek alıyoruz. Yani sadece global bir şirket olmanın böyle bir avantajı var. Unilever Türkiye'nin sadece tek başına yönettiği bir ajanda değil bu. Tabii ki globalden çok çok ciddi destek alıyoruz sürdürülebilirlik konusunda ve birçok da şey öğreniyoruz. Örneğin Çin'deki fabrikamız şu anda Havadaki karbonu yakalayıp dönüştürüyor ve soda külüne dönüştürüyor. Soda külü de esasında çamaşır deterjanlarında bir ham madde olarak kullanılıyor. Yani yukarıdaki bacadan çıkan karbonu geri dönüştürüp bir ham madde haline dönüştürüyoruz ve döngüsel ekonomiye bir katkıda bulunuyoruz böylece. Farklı farklı birçok R&D yani araştırma geliştirme projemiz var. Atık giysilerden yumuşatıcı yapmak,
O çok ilginç, evet.
sofra şekerinden bulaşık deterjanı yapmak gibi formüller üzerinde çalışıyor şu anda araştırma geliştirme departmanlarımız ve bunlar da geliştikçe ve tam ürünün performansından da emin oldukça bunları da Türkiye'ye getiriyor olacağız. Bunlar da dünyadaki örnekler. Son bir tane de iş modeli örneği vereyim. Bu da çok beni heyecanlandırıyor. Migros'la ortak yaptığımız bir iş. Migros çok bu işlere gönül vermiş önemli bir iş ortağı bizim için.
Hı hı.
Ve onlarla bir dolum ünitesi kurduk Ataşehir Migros mağazasına. Ne yapıyoruz bu dolum ünitesinde? Tüketici sıvı deterjanını daha önce almış olduğu sıvı deterjan bitince ambalajıyla geliyor ve o dolum ünitesinden ürünü musluktan dolduruyor. Ve bir daha ikinci bir ambalaj kullanmama yoluna gidiyor. Bu herkese kazandıran bir şey. Yani bize kazandırıyor çünkü biz ikinci bir ambalaj malzemesi üretmek zorunda kalmıyoruz. Migros'a kazandırıyor, tüketici oraya geliyor ve oradan alışveriş ediyor. Tüketicimiz kazanıyor çünkü ekonomik olarak o ambalaja ekstra bir para vermek zorunda kalmıyor ve maliyetten hele de bu ekonomik durumda görüyoruz o ne kadar ihtiyaç var bu tür şeylere, inisiyatiflere.
Hı hı.
Ve tabii ki gezegen, toplum kazanıyor. Daha az plastiksiz bir yaşama doğru gidiyor. O yüzden bu tarafı da çok, ya bu yeniden dolum ünitesi işini de çok çok önemsiyoruz. Şu anda sadece tek bir mağazada Ataşehir'de ama umuyorum ki çok iyi çalışacak. Tüketiciler buna çok rağbet gösterecekler ve biz de mümkün olduğunca bunu genişleteceğiz. Bu ağı Türkiye'nin birçok yerine yaymaya çalışacağız. Beni dediğim gibi kişisel olarak da çok heyecanlandıran, plastik üretimini çok azaltacak eğer yapabilirsek ileride bir proje olarak görüyorum bunu da.
Siz daha ne yapacaksınız diyeceğim. Şahane şeyler ama ben yine belki aynı soruya döneceğim ama insanlar bu yaptıklarınızın farkında mı?
Yok da.
Yani üstlerine düşen sorumlulukları yerine getiriyorlar mı? Gene biraz insanların o farkındalığına değinmenizi isteyeceğim. Nedir durum sizce?
İnsanlar sorumlu tutuyorlar ama ne kadar farkındalar derseniz daha orada ilerlemeye
Hı hı.
ilerlemek için yer var gibi geliyor. Hep gördüğümüz bizim ve konuşmalarımızdan, yani insanlardan aldığımız o araştırma sonuçlarından gördüğümüz kadarıyla biraz önce söylemiştim mesela %70'i şirketleri sorumlu tutuyor.
Değil mi? Hı hı. Hı hı.
Ama iş mesela iklim krizinin, atık yönetiminin iklim krizine etkisini sorduğunuz zaman sadece %18'i insanların diyor ki ya atık yönetimi, bu işte plastiğin ayrıştırılması, plastiğin toplanmasının iklime direkt etkisi vardır. Bunu birbiriyle korelasyonunu kurmakta hala biraz eğitime ve biraz insanlara bunu anlatmaya ihtiyacımız var. Dolayısıyla biraz önce söylediğim gibi insanları burada sorumlu tutuyor olmak lazım. Ama ne yapacağını anlatmak lazım. Ne istiyoruz biz onlardan?
Hı hı.
Ne yaparlarsa gezegen için onlar da birkaç doğru adım atmış olurlar ve bu sürdürülebilirlik ajandasına pozitif katkıda bulunurlar. Onu anlatmak lazım. Onu anlatmadan da bir şey beklemek de biraz haksızlık olur tabii. Bu yönde biraz önce söylediğim gibi markalarımızın çok ciddi çalışmaları var açıkçası. Biraz onlardan da bahsederim birazdan.
Evet, bir tanesi mesela çok önemli, çok değerli ve anlamlı buluyorum. Gerçekten güzel bir proje. Mesela Cif'in Temizken Güzel projesi var.
Cif, evet.
Boğaz'a yerleştirdiğiniz, yanlış söylemeyeyim, çöp kaparlar.
Çöp kaparlar, doğru.
Çok ilgi çekti.
Doğru.
Bir kullanıcı gözüyle gerçekten çok tebrik ediyorum. Çok güzel bir proje. Ama burada ne oldu? Bize bir fotoğrafını çekin ve anlatın istiyorum.
Anlatayım. Yani anlatayım. O proje de çok heyecan verici bir proje bizim için.
Evet.
Şöyle bir kere başlıyor. Yani Cif markasını aşağı yukarı herkes biliyordur Türkiye'de yaşayan. Çünkü çok uzun yıllardır pazarda olan bir marka ve hatta böyle kategoriye artık böyle adını vermiş, ciflemek diye bir terim oluşturmuş bir marka.
Özellikle kadınlar. <laughs> Evet.
Yıllardır da temizlikle evleri güzelleştirmeye, insanları mutlu etmeye, o mutluluk hissini, o temizliğin yarattığı mutluluk hissini vermeye çalışıyor ve o temiz evler tarafında kalıyordu işin.
Evet.
Ama geçtiğimiz sene artık onu biraz bu temizken güzel konseptiyle şehir içinde bulunduğu ülkeye, şehirlere Cif nasıl o temizliği götürebilir?
Evler bize yetmedi, şehirleri de temizleyelim dediniz.
Evet.
Harika bir proje.
Biraz öyle, evet. Yani daha da şeyimizi açmaya çalıştık, etki alanımızı ve şehirlere girmeye çalıştık.
Hı hı.
Şehirlerdeki kritik noktaları temizlemeye hedefledik. Bunu da iki tane farklı rotadan, iki rota belirledik kendimize. Bir tanesi şehrin sosyal altyapısını destekleyecek çalışmalarda. Nedir? Mesela İstanbul'dan örnek vereyim. İstanbul'da başladık çünkü. Karaköy, Eminönü yaya alt geçitlerini temizledi CIF ve orayı yeniledi. Ondan sonra Zincirlikuyu metrobüs, otobüs durağını, metrobüs durağını yeniledik. Bunlar çok tabii insan trafiğinin çok yoğun olduğu yerler, takdir edersiniz ki.
Evet, çok kalabalık yerler.
Çok kalabalık, kirlenmeye müsait. O yüzden burayı temiz tutmak hakikaten çok kritik ve sadece belediyeden beklenecek bir şey de değil işte. Bizim böyle iş dünyası olarak katkı vermemiz çok önemli bu bağlamda. Arkasından Kadıköy Rıhtım'da bir tane CIF Kadıköy Parkı inşa ettik. O rıhtıma da biraz daha güzelleştirme tarafında katkıda bulunduk. Ve böylece de yaklaşık bizim ölçümlerimize göre her gün buraları 500 bin kişi kullanıyor İstanbul'da. Yani o Eminönü alt geçidinden, Karaköy alt geçidinden ya da metrobüs, otobüs durağından 500 bin kişi geçiyor.
Hı hı.
Onların hayatına bir pozitif dokunuşta bulunmaya çalıştık. İkinci rotada sizin bahsettiğiniz çöp kaparlar tarafı, o da deniz tarafıydı. Yani çok çok güzel bir İstanbul Boğazımız var.
Evet, deniz tarafında.
Hepimizin övündüğü, hepimizin gurur duyduğu. Ama bu boğazı temiz tutmak da hepimizin görevi. Bu konuda CIF elinden geleni ne yapabilirim diye düşününce de bu çöp kaparı tasarladık. Ve bu CIF çöp kapar adını verdiğimiz çöp kaparları Boğaz'ın farklı yerlerinde 25 tane yere konumlandırdık. Ve bunlar kendiliğinden o sistemiyle plastikleri, denizde olan yani yabancı maddeleri topluyor. Bunun sonunda <laughs> geçen sene itibariyle 29 ton plastik topladık denizden. Yani bu tabii bir yandan üzücü.
Wow.
Sonuçta İstanbul Boğazı'nda 29 ton plastik bir şekilde geziyor olacaktı eğer o çöp kaparlar olmasaydı ki bunlar kendi kendinde imha edebilen şeyler de değil biliyorsunuz. Doğada kalıyor ve o yüzden de çok mutluyuz bunu yaptığımıza ve devam ettiğimize.
Maalesef.
Şu anda da devam ediyoruz. Ama burada yani daha önce hani tüketiciye de bir şey isteyelim, tüketiciyi de şey yapalım, bu işin içine dahil edelim, onlardan da bir aksiyon bekleyelim tarafında da şunu yaptık. Dedik ki bu proje kapsamında herkesin bir sorumluluk alması lazım. Söz verin diye bir kampanya yaptık. Ve web sitesinden verilecek her 100.000 söz için, şehrimizi temiz tutma sözü için bir tane daha çöp kapar koyacağımızı taahhüt ettik. Şu anda o projenin üzerinde de yürüyoruz.
Hı hı.
Ve işin Tüm döngüsünü tamamlamak için de topladığımız o 29 ton plastiği biraz önce bahsettiğim gibi geri dönüştürüp, çünkü o da bir faz, geri dönüştürüp ondan sonra da cif ambalajlarında kullanmaya başladık. O cif ambalajlarının %25'i geri dönüştürülmüş plastikten oluşuyor dediğim plastik esasında işte toplanan plastik. Böylece bu döngüyü oluşturmaya çalışıyoruz ve tüketiciyi de biraz daha bilinçlendirmeye çalışıyoruz. İstanbul'da yaşayan insanlar tahmin ediyorum ki, tahmin ediyorum değil, esasında kaynağa dayalı söyleyeyim, %70'in üzerinde insan bu projeden haberdar şu anda. O çöp kaparlardan haberdar.
Müthiş.
Umuyorum ki bir pozitif katkı yaratıyordur insanların hayatında.
Müthiş, gerçekten tebrikler. Bir de OMO'nun İyilik için Kirlenmek Güzeldir projesi var. Ondan da bahsettik bir cümleyle en başta ama bu da çok güzel bir proje gerçekten.
Evet.
Anlamlı bir slogan. Bunu iyilikle nasıl birleştirdiniz? Yani kirlenmek, iyilik, hani nasıl örtüştürdünüz bu tanımları?
Ya kirlenmek güzeldir bizim için yok efsane bir slogan. Bunu çok uzatmayayım ama zaman da çünkü kısıtlı, farkındayım onun.
Yok.
Ama yani bizim için çok efsane bir slogan. Slogandan fazlası açıkçası. Ben de iki çocuk babasıyım. Çocukların gelişiminin ne kadar önemli olduğunu keşfederek, deneyimleyerek, kirlenerek ne tür kazanımlar alabileceklerini çok iyi biliyorum ve yıllardır da yaşıyoruz kirlenmek güzeldir felsefesini. Şimdi bunu tabii biraz daha değiştirdik. Bu gezegenle beraber, bu gezegene yapacağımız katkıyla beraber iyilik için kirlenmek güzeldir'e çevirdik. Çünkü biliyoruz ki çocuklar çok duyarlı bu konuda. Yani bütün araştırmalar gösteriyor ki çocuklar bu konuda çok da endişeli. Bu gezegen ve bu iklim kriziyle ilgili esasında çok çok endişeliler. Ama yetişkinlerden bir aksiyon görmedikçe de onların o endişe seviyesi de kendiler yaş aldıkça biraz daha duyarsızlığa doğru gidiyor. O yüzden çocukları işin merkezine koyduğumuz bir proje başlattık. Ümraniye, Beykoz ve Üsküdar belediyeleriyle ortak şekilde o ilçelerde bulunan ilkokulların önüne birer tane geri dönüşüm ünitesi kurduk.
Hı hı.
169 tane var şu anda okulların önünde ve bunların her birinde plastik topluyoruz özetle. Çocukların, insanların getirip plastiklerini buraya atmasını özendiriyoruz ve istiyoruz. Ve değişim sensiz olmaz mottosuyla da insanları harekete geçirmeye çalışıyoruz. Bunun sonucunda da ne olacak? Bunun sonucunda da topladığımız plastiklerden gene geri dönüştürerek bu sefer ihtiyaç olan bir takım ilçelerde Bir takım oyun parkları haline dönüştüreceğiz bu plastikleri. Bununla ilgili de şimdi ilk aksiyonumuzu aldık. Buradan müjdesini vereyim. Ağrı'da bir ilçede, hiç oyun parkı olmayan bir ilçede ilk oyun parkımızı oluşturacağız. Çünkü ilk topladığımız plastikler onu şu anda yapmamıza sağlayacak boyuta geldi.
Harika.
Yaz içerisinde, yani önümüzdeki bir ay içerisinde bunun da haberini duyuyor olacaksınız. İlk parkımızı açıyor olacağız inşallah. Ve bu devam ediyor olacak. Aktif Yaşam Derneği ile ortak bir takım işler yapıyoruz bunu desteklemek için. EBA TV'de içerikler yaratıyoruz ve insanları, öğrencileri, çocukları bu yönde bilinçlendirmeye çalışıyoruz. Bu da uzun soluklu bir proje oluyor. Yani bunlar böyle bir yapalım, ondan sonra duralım işler değil. Biraz sabır da gerektiriyor.
Tabii.
Biraz insanların o işi öğrenmesi de gerekiyor. Öyle oldukça çok daha üstüne koyarak gidecek umuyorum ki.
Harika gerçekten. Ben de kullanıcı olarak hepsini destekliyorum ve uyguluyorum. Bunu söylemem lazım. Gerçekten iddialı projeler. Bu çok keyifli bir sohbetti. Ben çok teşekkür ediyorum ama son cümleleriniz varsa alalım çünkü süremizi doldurduk sanıyorum.
Yani evet, süreyi doldurduk. Onun için çok daha uzatmayayım ama şunu söyleyeyim kişisel olarak da ben dediğim gibi 27 senedir çalışıyorum ve açıkçası sabah kalkıp heyecanla işin başına geçmemi sağlayan şey, burada açık yüreklilikle söyleyeyim, iş hedeflerimi nasıl yapacağım, ne kadar büyüyeceğim, ne kadar kâr edeceğim değil. İnsanlık, toplum için neler yapabilirim, neler benim ne katkım olabilir ve bütün, yani benden daha genç dinleyen meslektaşlarım da vardır. Onlara da bu naçizane tavsiyeyle bitireyim. İnsanın kendi ruhunu beslemesi, kendini mutlu tutması bir işte ve bir amaç uğruna bir şeyler yapıyor olması çok çok önemli. O zaten iş sonuçlarına da yansıyor. Çünkü mutlu yapılan işten daha iyi sonuçlar çıkıyor. O yüzden beni çok diri tutuyor bu sürdürülebilirlik ajandası. Buna bu şekilde devam etmeye gayret göstereceğiz olabildiğince. Çok teşekkür ederim verdiğiniz imkan için.
Harika Fuat Bey, çok teşekkürler. Harika bilgiler verdiniz. Teşekkürler.
Ben teşekkür ederim. Çok sağ olun.